Balık tutuyorum.
Ne, ne zamandır tutuyorsunuz? Sık gelir misiniz buraya?
Eski geçen sene de geldim buraya. Eski sene iyidir yani. Şu sene bugün geldik, sabahda bir balık tutmadım. Çünkü biraz su temiz değildir yani. Ve o bilmiyorum ne içindir. Bekliyorum. Bilgimiz yoktur neden böyle olmuş. Belki yağmurdan böyle olmuş ama bilmiyorum tam yani. Yok, geçen sene iyidir yani, böyle gibi değil. Ama şu an neden böyle su yükseltmiş biraz. Ama ne için bilmiyorum, biz de bilmiyorum.
Balıkçının şapkası kafasına olur. İsmim Osman.
Ne yapıyorsun burada? Öncelikle anlatabilir misin?
E İşte balık tutuyoruz bu boş vakitlerde, istirahatli zamanlarda.
Sü- Sürekli burada mısınız?
Zaman öldürmek. Sürekli değilim yani. Haftada iki sefer ve üç sefer gelirim.
Arnavutköy'ün Sazlıbosna Mahallesi'nde bulunan Sazlidere Barajı'nda bugün suda bir değişiklik var. Yeşile büründü. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Ha o sürekli olur yani. Sadece burası değil yani. Ha bütün göllerde yani suyun birikimi olduğu yerde Terkos'ta da aynı durum olur. Hani herhangi bir kimyasal maddenin atıldığı yani düşünülemez yani. Suyun kendi ürettiği bir şeydir. Olmaz da yani. Ha öyle bir şey olsa zaten yıllardır biz burada bu balığı tuttuğumuz zaman bize herhangi bir zararı dokunabilir. Vücutta herhangi bir değişiklik olabilir. Çocuklar yiyor. Onlar da bir alerjik reaksiyon gösterebilir de. Öyle bir şey yok yani. Ha, suyun kendi ürettiği bir şeydir. Zaman zaman oluşur, zaman zaman kaybolur. Hani bunda herhangi bir e, art niyet aranmasın. Yani
Yani göldeki bir sıkıntıdan kaynaklı diyorsun.
hayır, gölde, gölün kendi ürettiği bir şeydir yani. Gölün kendi ürettiği bir şey.
Siz daha önce buradan balık tuttunuz değil mi?
Daha önce çok tutarım canım, sürekli buradayız yani. Ha, Terkos'a da giderim. Orada da keza aynı durum daha da fazla olur yani.
Hı hı.
Ki yani e, pek giden olmaz. Biz ara sıra gideriz sürekli. Öyle bir şeyin düşünülmesi yani kimyasal bir maddenin herhangi bir ilacın atılması söz konusu değil.
Hı hı. Peki ki gölün çevresinde genelde bir kirlilik var. Az önce mesela bahçelerden gelen bir bu boru hatları vesaire de vardı. Bunlar etki ediyor mudur acaba?
Bak şimdi bahçelerde ne geliyor biliyor musun? Fazla su verdiği zaman, toprak suyunu saldığı zaman atık su geliyor.
Hı.
Yani fazla su gelebiliyor yani. O da buradaki aldıkları su yani. Başka birden gelen su değil yani.
Bir de göllerin korunması ile ilgili, buraların korunması ile ilgili birkaç cümle alsak sizden.
Vallahi korunmasını da bilemiyorum yani. Korunmasında herhangi bir sıkıntı görmüyorum.
İnsanların duyarlı olması ile ilgili.
E, e, ha insanlarımız e, fazla duyarlı değil yani. E, atık bırakıyorlar. E, atıklarda da bazen işte belediyemiz e, Etraftaki pislikleri topluyor yani. Zaman zaman haftada iki seferde olsa topluyorlar. Yoksa burada geçilmez poşetten, su damacanalarından işte ne bileyim yani boş şişelerden geçilmez ama topluyorlar ara sıra.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Haftada. Eklemek istediğim bir şey yok yani. Yani gölümüzde herhangi bir sıkıntı yoktur. Yıllardır bu böyledir yani. Bu üretir bunu. Kendisi üretiyor. Suyun kendi ürettiği bir şey yani. Nitekim etrafta bir sürü yeşillikler vardır. Onlardaki polenler zaman zaman. E ne yapacak? Belli bir miktarda e, alabildiğine bir su birikintisi var. İlla ki oluyor yani.
Hep köpüktü burası dün boya. Bildiğin şu mavi poşet gibi boyaydı burası. Şu malzemeci var ya orada. Onda onun videosu var. Çevre Bakanlığı'na gönderdi onu. Onda şeyleri var onun. Birileri boya döküyormuş ama göremedik. Sabah erkenden, çok erkenden döküyorlarmış. Mesela bak o tarafta hiç girilmiyor şu anda.
Bunlar boya mı peki? Mesela bu alg patlaması falan olduğunu iddia ediyor bazıları.
Ya yok bakalım dün burası bu bak şuradan bu yana köpüktü dün bu yana.
Hı hı.
Ama bu niye köpük yapmıyor ki?
Evet.
Bak bu, bu doğal.
Hı hı.
Ama bu değil. Dün burası bu sazların arasına bak yine vardır belki de bak.
Yani siz
Bak bak köpüğe bak. Bak sazların arasına bak bak. Bak görüyor musun bak şuraya. Bak orayı çek. Burası doğal değil. Ama bu doğal.
anladım.
Dün şuradan bu yana böyle köpüktü ya.
Siz de burada balık tutuyorsunuz. Bir etkisi var mı acaba yani zarar?
Ben yemiyorum balığı. Ben balığı yemiyorum. Tutuyorum. Alan olursa veriyorum. Zaten ufak balıkla uğraşmıyorum. Bak bak o abinin çektiği yer. Bak görüyor musun?
Yani,
Doğal diyorlar. Neresi doğal? Bu doğal değil ki.
yani bir kısmı doğal ama bir kısmı da siz boya
Bu bak burası doğal. Ama bura değil. Burada yığıldı, buraya kaçamadı şey. Burada kaldı.
İsim soyisim neydi abi?
İsmim Cavit.